Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da erkek arkadaşımızı test edeceğiz. Yanımda Ervoş'um var. Hoş geldin Ervoş'um.
Hoş bulduk canım.
Ama Ervoş yine bizi duymuyor arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, geldik zurnunun zort dediği yere Erva'cığım. Ben Erva'nın kıyafetini değiştirmemesini istiyorum arkadaşlar. Ben kendi kıyafetimi değiştireceğim bu sefer. Erva'cığım değişmesin canım Erva'cığım. Ee, şöyle bir kıyafet giyelim diyorum. Ay bu çok kötü bir renk oldu bu ya. Bu ne böyle? Ya da ben arkadaşlar kendi kıyafetimiz olan nazo e, sporu giymek istiyorum. Nazo sporla takılayım istiyorum bugün. Şöyle Erva'cığımız da yeni kıyafetimize takılsın değil mi Erva'm? Erva'm benim bal gibi çok tatlı. Bakar mısınız şunun suratına?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Çok tatlı maşallah. Şimdi arkadaşlar e, insanların evlerine gideceğiz. Bakalım insanları arayacağız. Bu evde biri var mı ya? Erkek var ama. Merhabalar. Merhaba, birileri var mı? Tanışmak istiyorum. Merhabalar. Bu ev boş gibi arkadaşlar. Bu ev boş. Erva'cığım boş bu ev. Allah Allah. Adam beni sokmaya çalışıyor boş eve ya. Bu evde biri var mı? Bu evde kız var. Bu evde kız var. Erva, kız olan eve niye giriyoruz Erva? Allah Allah. Bu kızın kafası hiç iyi değil arkadaşlar. Bu aralar çok dalgın diye düşünüyorum. Neymiş bu, neymiş bu? Aa, biri var evde. Kapısını çalayım arkadaşlar. İnşallah alır bizi eve. Erva ne yapıyorsun? Erva. Erva. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ay kaldım ben burada. Merhabalar yazalım. Merhabalar. Oğlum adam banlıyor lan. Beni de banlamasın şimdi. Şurayı kaçayım. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba yazdı. Tanışalım diyelim. Tanışalım mı? Tanışalım. Oha, kapıyı kırdım lan. Merhaba. Oğlum bu adamın tipi ne böyle? Çam ağacına benziyor arkadaşlar.
Olur.
Çok sevindim. Ben Nazan Nur yazalım arkadaşlar. Şuraya da oturayım mis gibi.
Abla.
Abo Erva'ya bakın nasıl da gizliyor oradan gözetliyor. Çok korkunç. Erva gözlerin tam bir avcı göz gibi arkadaşlar.
Evim yok.
Ay bitti, banlandı. Adam yanıma otur. Adama bakın, gözleri şey gibi böyle pıçık pıçık. Kü- küçük çocukları hiç sevmedim. Neden? Neden sevmedin? Aa, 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 bitkiyi eve soktu.
Yaramazlar.
Ama çok tatlılar, tatlılar bence. Bir veya iki tane alalım mı? Biz bakarız. Biz bakabiliriz. Sen ve ben. Mükemmel bir aile olabiliriz.
Annem ve babam olun.
Ay ağlıyor. Bilemem ki şimdi demiş. Bunu alalım. Bunu alalım. Çok tatlı. İyi o zaman ya alalım demiş. Tamam. Tamam, bunu aldık. Artık bizimlesin. Merak etme, ağlamana gerek yok. Bu çocukların yaramazlıklarını çözmek için işçi alalım eve. Bence e, çocukların yaramazlığını bu şekilde örtebiliriz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bence o da aynı şekilde düşündüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Mantıklı, evet alalım demiş. Kimi demiş? Bilmem iş arayan var mı ki yazalım şöyle. Merhabalar, iş arayan var mı? İş arayan var mı? Evimize alalım iş arayanı. Bakıcıyım ben demiş. Oo, Alisa. Tamam. Çocuklara bak sen. Bir de aşçı alalım. Aşçı alalım evimize. Bakalım aşçı var mı dışarıda? Kapıyı açabiliyor muyum ben ya? Aa, yapamıyorum. Dur, yetki ver yazdım. Yetki ver bana. Ah, verdi, tamam. Şimdi aşçıyı seçmem lazım. Aşçı olarak da Erva'yı alıyoruz biliyorsunuz ki. Erva şapkasını çıkardı. Sen gel. İyi birine benziyorsun.
Tabii efendim.
Tamam demiş. Bakın çok iyi birine benzemiyor ama çok mükemmel bir aşçı seçtim arkadaşlar. Bakıyorum da çocuk nerede? Burada işte çocuk. Şey ister misin? Heh. Aferin, çocukla ilgilen. Aşçı bize de sen şöyle bol bir Halil İbrahim sofrası hazırlasın arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ama kendin yeme lütfen. Kendin yeme, bize hazırla. Bu ne böyle ya? Adam kendisi yiyor arkadaşlar, bize yedirmiyor. Kendisi diyor. Tamam demiş. Heh. Bir şey ister misiniz diyor. Yok, biz bir şey istemiyoruz. Ya bakalım dışarıda neler var. Canlı bitki olayım. <laughs> Aha. Allah ne olur bana yardım et. Ne oldu? Ne oldu? Ay banlanmış mı bunlar? Ay çok üzüldüm şu an ya. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Banlılar.
Halil İbrahim sofrasına ni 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 ni.
Al, bu nasıl bir şarkı söylemek hiç anlamıyorum ama bu kız arkadaşlar şarkı söylüyor yani. İnanılmaz. Oo, soframız hazır. Soframız bu ne böyle? Hep fast food. Ya çocukları bunları mı yedireceğiz Ayşe? Daha sağlıklı bir şeyler. Çorba var demiş. Olmaz, kaldır bunları. Allah. Kaldır bunları. <laughs> Ellerimi yıkıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu fast foodları tüketecek bir çocuk. Bu olamaz arkadaşlar. Bu mağazada bir şey olur çocuğa falan. Peki diyor. Bak kaldırdı. Neden yağlı ve zararlı şeyler var? Aferin lan, işe yarıyorsun he.
Ya sus yalancı, yalan söyleme.
Demek ki bu kadar da N P C bir adam değilmiş arkadaşlar. İşe yarıyormuş. Beni çok şaşırttı gerçekten. Ne oluyor abi? Ya çam ağacı.
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı.
Ya evimizi süsleyelim mi senle? Heh, evimizi süsleyelim. Bence çok tatlı olur. Olur demiş. Tamam. Tamam, adamla arkadaşlar ev süsleyeceğim. Adamla birazcık vakit geçirmek istiyorum. Böyle ışıklandırma yapmak istiyorum ev arkadaşlar. Şöyle bir ışık taksam şuraya. Oh my god. Çok güzel olmadı mı?
Mükemmel, mükemmel.
Nasıl oldu? Ben şuraya bir tane takalım. Oh my god. Ben bu ışıklandırmalar için doğmuşum arkadaşlar. Çok iyi süsledim. Birazcık da üst katı süsleyelim şöyle. Buraya takalım bir tane. Wow. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Şuraya da bir tane kardan adam koyacağım. Ay koyamıyorum zaten. Koydum, tamam.
Bir de çocuklara birazcıklar hediyeler koyalım diyorum. Hediyeleri de buraya koyalım ama şimdi oradan kapıyı mapıyı açamayız. Güzel yerlere koyalım. Şöyle güzel güzel hediyelerimizi koymuşuz. Okey, yani daha bir şey yok. Bir de balon takalım şuraya. Okey, benim çocuğum oynasın etsin hediyelerle. Bakar mısınız? Bu kim? Bu benim çocuğum mu? Ne oldu bu? Abi bu ikinci çocuğum herhalde. Bilmiyorum. Kaçıncı çocuğum? <laughs> Ohom yazmış. Bak annen geldi tabii ki veririm, sen iste yeter ki. Lan oğlum! Bu ev niye bu kadar kalabalık olmuş arkadaşlar? Aman Allah'ım. Benim çocuğum şu çocuktu. Doğru, benim çocuğum bu. Ne yazmış bakıcı? Bak bakıcı ona bakıyor arkadaşlar. Su falan veriyor. Sağlıklı şeylerle besliyor. Çok şüpheli gerçekten. Sen iste yeter ki. Aa, eline balon tutuyor. Aşçı! Aşçı! Aşçı işini yap. Balonla oynama yazalım arkadaşlar. Aşçımız niye balonla oynuyor? Aşçı niye böyle saçma sapan işlerle uğraşıyor? Tamam diyor. Bak bak üzgün işareti yapıyor arkadaşlar. Tabii bu birazcık etkileme amaçlı bence olduğunu düşünüyorum yani. Manipüle edici tamamen. E, manipüle edildiğini düşünüyorum. Ben markete gideyim mi? Heh. Arkadaşlar ben markete gideyim bence. Çocuk e, çocuk için oyuncak koyayım demiş. Ola böyle oğlum her yeri maşallah bayağı süslü de bu balon nasıl burada duruyor ya? Helyumlu balon herhalde arkadaşlar. Kahve alır mısınız? Alırım. Tamam he, git git markete sen. Ne diyorsun be? Ne diyorsun sen? Allah Allah. Böyle saçma sapan konuşulur mu Erva? Yani yok, kovulursun yoksa işten. Aa. Evde hiçbir şey yok. Bayağı alın demek istedim. Peki. Peki öyle olsun bu seferlik. Hı. Beni de var ya burnumdan getirdi seçtiğimiz için yani de. Tamam demiş. İyi ki ne iyi bir kız dedik yani. Ben markete gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz. Ben evliyim demiş. Tamam. Dikkat et kıza. Ha, kızımıza dikkat etsin arkadaşlar. Gidelim bakalım. Ne oluyor ayol? Aa. Evet. Şöyle kapıyı da kilitleyelim. Abi yavaş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Lan yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar markete gidiyormuş gibi yol çıkıyorum. Ama aslında markete gitmeyeceğim biliyorsunuz ki. Şuradan şöyle. Koştur hafızım koştur. Şuradan da şuraya girsem. Bu arka kapıyı açamıyorum değil mi ya? Ön kapının açılması lazım. Şuradan izleyeyim bari bakayım. İsmin ne ya? Ne yazmış? İsminiz ne? Öyle hitap ediyor. Edeyim demiş. Tamam. Abo, abo. Durun ben birazcık kendimi e, çocuk yapayım arkadaşlar ki anlamasın beni. Neden? İsminizle hitap edeyim diyor arkadaşlar Erva. Kahve vereceğim ama size ne ile hitap etsem bilemedim. Abi buyurun diye ver işte kahveyi. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam kahveyi vermek için bahane arıyorsun Erva. Full bahanesin Erva. Durun eve gireceğim. Şimdi evden izleyeceğim. Birazcık e, büyük bir çocuğum ama biraz küçültelim kendimizi. Öyle gidelim.
Evet, kapıyı da açalım. Kapıyı açmamıza da gerek yokmuş aslında. Şuradan izleyebiliriz. Aynen, okey. Ne yazmış? Kahve istemiyorum bir de. Hem o sırada tanışırdık, tanışırdık. Aşçı ya ben. Aşçısın. Ne demiş adam? Aşçısın işte, memnun oldum, gidip çalış. Ama neden öyle diyorsunuz ki? Belki sizden hoşlandım. Ne hoşlanması ya? Çok yakışıklısınız. Allah Allah. Erva ne yapıyorsun ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakalım adam testimizden başarılı bir şekilde geçecek mi arkadaşlar? Yoksa kalacak mı? İnanılmaz bir deneyim olacak bizim için de. Ya bir konuşalım hemen, kızma. Çocuğun karşısında ne diyorsun? Oo, kız çocuk da diyor ki Bismillahirrahmanirrahim yazmış arkadaşlar. Çocuk da haklı. Yani bakıcı. Götürsene çocuğu. Bu nasıl bakıcı ya? Hiç çocuğun şeyini düşünmüyor yani. Onlar benimle çocuklarım, bence sıkıntı olmaz. Allah Allah. Allah Allah. İstemiyorum konuşmak. Git su getir. Oy oy. Su getir diyor. Su vereyim öyle konuşalım peki. Allah Allah. Erva'nın bu inatçılık şaka mı arkadaşlar? Gerçekten aşırı bir inatçılık sezdim Erva'da. Ee, su veriyor şu anda. Yiyecek istiyor musun? Kim demiş ona ya? Yani çocuğunu diyor herhalde. Çocuğa diyor yiyecek istiyor musun diye. Ya bir konuşalım. Ah Erva nasıl bir zorluyor Erva. Görüyorsun işte. Ben de böyleydim arkadaşlar. Ben de böyleydim. Hep zorladım. Ama olmadı arkadaşlar. Ne oluyor abi? Ben e, eve ışınlanayım diyorum. Şöyle bir e, üstümüzü tekrardan bir giyelim Nazo. Spor. Okey. Eve bir gireyim bakalım. Oha! Adam gitti demiş. Kim gitti? Merhabalar. Merhaba. Ben geldim. Ben geldim. Ne oluyor abi? Allah Allah. Ne yazmış? Alisa. Aa, spagetti bu benim kızım demiş. Allah'ım ya Rabbim, bakıcının kızının evde ne işi var abi? Ben bari geleceksiniz. Gerçekçi gelin arkadaşlar. Bakayım ne yazmış. Adam hiç hiçbir şey demiyorlar bu arada. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Getirdim kahveyi. Verin, ne bekliyorsunuz? Koydum oraya ya. Ne diyorsun? Allah Allah. Erva da kaşı, kaşınıyor arkadaşlar. Ya ben böyle bir kaşıma görmedim. Aşçıyı kovalım. Neden? Niye? Neden kovuyoruz? Ne oluyor abi? Ne oluyor? Neden ko- Oğlum adam gitti lan. Lan! Orhan!
Orhan!
Allah Allah. Adam gitti ha, geldi geldi geldi. Bu kim böyle ya? Ne bileyim ya. Bunlar kim? Allah Allah. Bana soruyor bir de. Sanki ben tanıyorum. Şüpheli birazcık. Ne yaptım ben demiş. Ah Erva üzülüyor arkadaşlar. Üzülüyor. Ne? Senden mi hoşlanmış? Ne? Kim kim ne yazdı? Doğru mu bunlar? Doğru mu? Erva'cığım doğru mu? Doğru mu bunlar? Yazalım arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Kim hoşlanıyormuş? Erva inkar ediyor arkadaşlar. Vallahi aşçı bana ters cevap veriyor. Ee, oradan anlamalıydım. Kovalım gitsin. Dur yazalım arkadaşlar. Kovalım gitsin. Heh. Bu arada arkadaşlar Cihat böyle yaptığı için ben büyük ihtimal Cihat'ı engelleyeceğim. Çünkü şu anda benim videomu sabote ettiği için ne kadar da e, iyi kalpli düşünse bile şu anda arkadaşlar Cihat'ı engellemek zorundayım. Yemek çok tuzluydu, ondan dolayı kızdım size. Kov bunu. At bunu gitsin ya. At bunu. Allah Allah. Çık git sen de evden demiş. Oo, ama isteyerek. Ay ağlıyor, kıyamayacağım bak. Bak kıyamayacağım ya. Vallahi kıyamayacağım. Çık git sen de evden. Çık. Bir şey yapmadım lütfen, evim yok. Bize ne? Allah Allah. Bize ne ki bundan? Evin yoksa yoktur yani. Bu bizi hiç ilgilendirmiyor. Hepsi yalan demiş. Değil. Sen zaten ters cevap veriyorsun bana. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay çok açım demiş. Burası yemekhane mi? Yardım edin. Bitki sen bitkisin ya. Veremedim siz. Vermedim siz öyle anladınız ya demiş. Aa, banladı. Banladı. Gitti vallahi gitti arkadaşlar. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Oh iyi oldu aşçıya. Gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Rahat yok ya demiş. Ancak oturamıyoruz. Evet. Doğru diyorsun öyle. Ekle beni başka sunucuya geçelim demiş. Oo, adam arkadaşlar başka sunucuya geçmek istiyor. Tamam geçelim. Ama tabii ki de geçmeyeceğim. Sen git, geleceğim. Yani bu videoda burada sonlanacak arkadaşlar. Çünkü zaten rahat bırakmadılar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Ama e, bu bunu yapanı engelliyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. Eğer böyle bir şey yapmaya kalkışırsanız siz de engellenirsiniz ben tarafından ve bir daha benimle oyuna giremezsiniz maalesef. O yüzden bir şey yaparken iki üç defa düşünün arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.